Merhaba arkadaşlar. Kodlama ve robotik eğitimleri serimizde otuz beşinci dersimizdeyiz. Scratch platformunda bugün sizlerle bilgi yarışması oyunu yapacağız. Ee, güzel bir etkinlik. Şimdi hemen başlıyoruz. Şu anda ben Scratch'i açtım. Sizler de umarım e, açık haldedir şu anda. Editör kısmındayız tabii ki Scratch'in. Hemen ismimizi belirleyelim. Dosyamızın ismini, oyunumuzun ismini. Bilgi yarışması, yarışması diye yapıyoruz. E, ders otuz beş diye de ben isimlendirdim bu şekilde. Tabii ki bu şekilde aynısını yazmak zorunda değilsiniz. Siz kendinize özgü bir isim verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle ne yapacağız? E, sahnemizde bir karakterimiz olacak. E, yani soru soracak bir karakter olacak. Bir moderatör şeklinde. E, o soruyu soracak, biz de cevaplayacağız. Ona göre bir bilgi yarışması e, oyunu şeklinde, animasyonu şeklinde bir etkinliğimiz olacak arkadaşlar. Öncelikle bir karakter ekleyelim hemen. Karakterimiz hangisi olsun? Şu kız olabilir. Tamam, bunu ekleyelim. İlk kıza ekledim. Ebi'yi ekledik. Şimdi bir de arka plan ekleyelim. Arka planda şöyle şu, şu tahtayı ekliyorum ben arkadaşlar. Şöyle bilgi yarışması oyunumuz şurada kalabilir kızımız da. Şimdi ne yapacağız? Ee, sahnemizi değiştirdik. Arka planımızı ve bir karakter ekledik. Başka bir şey eklemeye gerek yok. Ee, direkt kod bölümüne geçiyoruz. Şu an için bizim için e, bu kısım yeterli. Bir de sahne olarak bitiş sahnesi yapabiliriz. Ee, şöyle sahne kısmına geldim mesela. Ee, bir farklı bitiş sahnesi daha ekleyebiliriz şöyle. Şunu ekleyebiliriz mesela. Bakın sahnede dekorlar kısmında şunu siliyorum. Bir normal bilgi yarışması sahnemiz, bir de bitiş sahnemiz var. Bitiş sahnesinin Blue Sky'ı değiştiriyorum. Ee, e, oyun oyun bitti sahnesi olsun bu. Bu şekilde. Bu da yarışma yarışma sahnesi olarak isimlendirdim arka planlarımızı. Şimdi Ebi kızımıza tekrar tıklıyoruz. Karakter e, karaktere ve buraya kodlarımızı yazacağız. Şimdi e, öncelikle değişkenlerimiz olması gerekiyor. Çünkü soru soracak. E, soru numarası değişken olması lazım. İşte soru verdiğimiz soruya göre bir puan olması lazım değil mi? Not alacağız sonuçta. Yani bir soru numarası değişkeni, bir de puan değişkenini hemen şuradan değişkenler e, sekmesi altından şu butona tıklayarak, bir değişken oluştur butonuna tıklayarak hemen puan değişkenimizi oluşturalım. Bir tane daha değişken oluşturuyorum. O da soru numarası.
Küçük harfle olsun. Şu şekilde soru numarası değişkenimi oluşturdum. Bakın buraya geldi. Bu değişkenlerle özgü, değişkenlerimize özgü kodlarımız da şunlar arkadaşlar. Bunları yerine göre kullanacağız. Şimdi e, bir de sorularımız olması lazım değil mi? Soru sorması için soru <laughs> olması gerekiyor. Arşivimiz olması gerekiyor. Onda sorular listesi ve cevaplar ve cevapların da cevap anahtarını da biz yapmamız gerekiyor ki ona göre de cevapları kıyaslasın ve doğru ya da yanlış olduğunu bize bildirsin değil mi? Ee, şuradan yine değişkenler sekmesi altından bir liste oluştur butonu var. Değişkeni buradan oluşturduk. Sorular ve cevaplar listesini de buradan oluşturuyoruz arkadaşlar. Bir dizi gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, şeyden Hackercan'da diziler konusuyla ilgili birçok uygulama yapmıştık. Oradan hatırlarsanız arkadaşlar. Şimdi so- e, sorular listemizin, bu listemizin adı sorular olsun. Bir tane daha liste oluşturuyorum. Bir liste oluştur butonuyla. Bu da cevaplar listemiz olacak. Bakın sahnemize geldi. Puan, soru numarası ve değişkenleri ve sorular ve cevaplar listesi sahnemize bu şekilde gelmiş oldu. Tabi bu şekilde görünmeyecek değil mi sahnemiz? Onlar bu şekilde görünmeyecek. Ee, yani şuradan bakın şu kısımda cevaplar ve sorular listesinin başında onay işaretleri var. Bu onay işaretlerini kaldırırsak görünürlüğünü gizlemiş oluruz. Yani e, silinmiyor ama yani ortadan silinmiyor, sadece görünürlüğü e, ortadan kalkıyor. E, arka planda yine çalışmaya devam ediyor. Tamamen yok olmuyor yani. Bu onay işaretini koyarsak tekrar görünür, ekranda görünmesini sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Sadece görünüp gizlenmesini sağlıyor bu şekilde. Şimdi şu anda görünsün çünkü sorular ve cevapları oluşturmamız lazım. Şu artı işaretine basarak birinci sorumuz kısmını ortaya çıkarıyoruz. Birinci sorumuzu ve oraya birinci soru kutucuğuna e, matematiksel soru, sorularımız matematiksel olsun şimdilik. E, matematik üzerine, sayısal üzerine olsun. E, tamam, tabii ki sorunun içeriği tamamen size kalmış. İçeriğinin zorluğu, kolaylığı bizim için şu anda hiç önemli değil. Tamamen bilgi yarışmasının nasıl yapıldığı ile ilgili e, biz algoritmamızı, önemli olan onu oluşturmamız gerekiyor. Şimdi dört artı beş diyelim. Birinci soru bu olsun. Sonra yine Enter'a basıyorum ya da artı işaretine basarsanız da ikinci soru çıkar tekrar. İkinci soru kutucuğu. Buraya da üç çarpı iki diyelim. Enter'a bastım. altı eksi üç diyelim. Dördüncü sorumuzda dört tane soru yeterli. dört ya da beş e, şeklinde yeterli olabilir şu anda. iki çarpı beş diyelim.
on iki bölü üç diyelim buna da. beş tane sorumuz olsun. Cevapta da beş tane cevap olacak. Cevaplar doğru olması gerekiyor ki ona göre de mantıklı olsun, değil mi? dört artı beş dokuz. üç çarpı iki altı. Cevapları yazıyorum. altı eksi üç üç. iki çarpı beş on. on iki bölü üç dört. Cevaplarımız da bu şekilde. Şimdi bunları artık oluşturduk. Cevaplarımızı ve sorularımızı, cevap anahtarımızı ve sorularımızı da oluşturduk. Ee, dediğim gibi sorunun zorluğu kolaylığı bizim için hiç önemli değil. Biz sadece bilgi yarışması yapılma yöntemini, kodlarla yapılma yöntemini öğreniyoruz. İçeriği bizim için önemli değil. Onun için basit bir şekilde sorularımızı ve cevaplarımızı oluşturduk. Şimdi bunları onay işaretlerini kaldırarak gizliyorum. Artık onlar arka planda çalışır halde olsun. Şimdi başlayalım E B I e, karakterimize kodlarımızı yazmaya. Öncelikle olaylar sekmesinden tabii ki her zamanki gibi yeşil bayrağımızı aldık. Öncelikle puan ve soru değişkenleriyle ilgili bir şey yapmamız lazım. Ne yapmamız gerekiyor? Başlangıçta puanım sıfır olması gerekiyor, değil mi? Puanımı hemen şuradan şu değişkeni, puan değişkenler kısmında şunları kullanacağız demiştik ya az önce. Değişkenlerle ilgili kodlar, dört tane kod var zaten. Bunlardan şu benim için işimi görür. Başlangıçta puan sıfır olsun. Ve aynısını bir tane daha çekiyorum. Bu da soru numarası için. Soru numarası da başlangıçta bir olsun, değil mi? Birinci soruyu sorsun. <clears throat> Bu şekilde başlangıç kısımda puanımı ve sorumun ne olduğu ile ilgili e, işlemimizi yapmış olduk. Bundan sonra ne yapacağız? E, bir döngü dahilinde sorularımızı bize soracak karakterimiz, biz de cevaplayacağız. Yani karşıdaki öğrencimiz de cevaplayacak. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Diyeceğiz ki Ebi'ye soruları sor. Nasıl soracak? Bir döngü dahilinde kaç tane sorumuz vardı onu biliyoruz. beş tane sorumuz var. Hemen kontrol sekmesinden döngü dahilinde dediğim için o sorular bitene kadar bu döngü devam etmesi lazım. Şu benim için uygun, bakın. Olana kadar tekrarla. Şu tekrarla döngüsü de uygun olabilir ama on defa tekrarla döngüsü. Sorular bitene kadar olduğu için bu daha mantıklı arkadaşlar. Olana ikisini de deneyebilirsiniz. Ben şu anda birini göstereceğim size. Siz öbür türlüsünü de deneyebilirsiniz. Olana kadar tekrarla. Yani bunu, onun yerine bunu koyup yapabilirsiniz. Olana kadar tekrarla. Ee, şu kutucuğa ne yazacağız? Ne olana kadar? Sorular bitene kadar. Nasıl? Burada bir matematiksel işlem yapacağız arkadaşlar. beş tane sorumuz var ya, beşinci soru gelene kadar, beşinci soruya kadar ve buraya yazacağım, birazdan yazacağımız kodlar tekrar tekrar işlesin diyeceğiz. Operatörler sekmesinde bir matematiksel işlem ne yapacağız? Diyeceğiz ki kaç tane sorumuz vardı? beş tane. beşinci sorudan büyük olana kadar ne? Soru numarası tabii ki. Hemen değişkenler sekmesinden soru numaramızı buraya koyuyoruz. Soru numarası beşten bir büyük olana kadar. Ne, Bir büyük yani altı olduğu anda altıncı soru olmadığı için ne yapacak? İşlem bitecek. Yani beşten büyük olana kadar, bu şu anlama geliyor. Şu şekilde de yorumlayabilirsiniz. Soru numarası beş olana kadar, beşinci soruya kadar tekrarla. Bunun e, açıklaması bu arkadaşlar. beşinci soruya kadar tekrarlayacak burada. Neyi tekrarlayacak? Artık kodlarımızı yazalım. Tekrarlanacak kodlar. Soruyu sorması lazım önce, değil mi? Soru sorma işlemi nedir? Zihinsel bir işlem. Yani algılama ile ilgili bir işlem olduğu için düşünme ve algılama ile ilgili algılama sekmesi altından öncelikle sorumuzu sorması lazım. N- nasıl soracak onu? Bakın. Diye sor ve bekle diye bir kod bloğu var. Bu bizim için uygundur arkadaşlar. Diye sor ve bekle. Neyi soracak? Tabii ki soruyu soracak. Neredeki soruyu soracak? Değişkenlerdeki soru e, sorular listesindeki ilgili birinci soruyu ya da ikinci soruyu, ilgili soru numarasını da karşılık gelen soruyu soracak. Sorular listesinde burada sorular listemizin, cevaplar listemizle ilgili kodlarımız bunlar. Burada hangisi bizim için uygun olabilir onu kullanacağız. Ee, sorular listesindeki ilgili soru numarası öğesini kullan. Bakın şu bizim için uygun. Şuraya hemen koyuyorum. Cevaplar değil tabii ki, sorular. Sorular listesindeki bir numaralı öğeyi sor ve bekle. Yani birinci soruyu sor ve bekle. Ama burada bir olarak ben bunu bırakırsam sadece birinci soruyu sorar. Beş tane sorumuz var. Sürekli değişmesi lazım. Sürekli değişebilmesi için de ne yapmamız gerekiyor? Değişken kullanmamız. Yani soru numarası değişkenini kullanmam gerekiyor. Hemen şuradan soru numarası değişkenini buraya almış olduk arkadaşlar. Artık soruyu sordu ve bekliyor. Bakın çalıştırıyorum. Bakın soruyu soruyor ve durum çubuğu çıktı bakın. Bu durum çubuğu nasıl çıktı? Yani cevap kutucuğu daha doğrusu, biz cevabımızı buraya yazacağız. Şu algılama sekmesinden diye sor ve bekle kod bloğu var ya. O blok, mavi blok, o e, cevap kutucuğunu da aynı zamanda bize çıkarıyor arkadaşlar. O çıkarmış oldu. Ekstradan onu çizmek için, çıkarmak için bir şey yapmadık. O blok, e, algılama sekmesindeki diye sor ve bekle bloğu o bize o cevabı çıkarıyor. Çünkü soruyor ki cevabını da vermemiz gerekiyor. Direkt cevap kutucuğunu bize oraya çıkarıyor arkadaşlar, cevabı yazmamız için. Şimdi burada ne yapacağız? Soruyu sordu. Bir cevap vermemiz lazım değil mi? Yani cevap verdiğimiz cevap da doğru mu olacak, yanlış mı olacak? Ona göre bir koşul yapmamız lazım. Eğer dememiz lazım ki eğer cevabım doğruysa şunu yap, yanlışsa bunu yap. Yani bir koşul belirteceğiz. Algılama şey kontrol sekmesinin altından bir eğer koşulu yapacağız. Eğer ve değilse, eğer doğruysa bunu yap, değilse şunu yap diyeceğiz. İki türlü bakın, eğer doğruysa buraya yazacağız kodları, değilse de E, uygun kodları buraya yazacağız. Şu kısmı ne diyeceğiz? E, yine matematiksel bir işlem var çünkü kıyaslama var. Cevabım e, cevaplar listesindeki ilgili cevap anahtarındaki cevaba eşit mi? Onu kıyaslamamız lazım. Nasıl kıyaslayacağız? Eşit mi ile ilgili? Eşittir. Şu bizim için uygundur. Eşittir işlemli e, kod bloğu. Yine algılama sekmesinden sorumuzu oradan e, sorumuzu sorduğumuz blok, kod bloğu orada olduğu için cevabı da orada zaten. Bakın hemen bunun altında cevap. Bu cevap bizim vereceğimiz cevap. Bu cevap eşit mi? Cevaplar listesindeki ilgili soru numarasına karşılık gelen cevaba eşit mi? Nasıl yapacağız? Aynen yine değişkenler listesindeki cevaplar listesinin altında deminki kullandığımız şu yine bizim aynısı işimizi görür arkadaşlar. Cevaplar listesindeki bir numaralı cevaba eşit mi? Bakın bu şekilde. Ama birden fazla sorumuz olduğu için biz buraya yine değişken kullanacağız. Neyi kullanacağız? Soru numarası değişkenini. Cevaplar değişkenimiz olmadığı için, cevap numarası değişkenimiz olmadığı için gerek de yok zaten. Çünkü soru numarası bir ise cevap da birdir zaten. Onun için ekstradan bir cevap numarası diye bir değişken oluşturmamıza gerek yok. Bu bizim işimizi görüyor. Yani cevaplar listesindeki soru numarası bir, yani cevaplar listesindeki bir numaralı cevaba eşit mi anlamına geliyor bu arkadaşlar. Çünkü soru numarasının değeri şu anda bir. İlk turda bir oluyor. Sonra iki, sonra üç şeklinde devam ediyor. Cevaplar listesindeki bir numaralı cevaba eşit mi? Cevabım. Eşitse, evet eşitse ne yapsın? Bir, bir yazı yazdıralım. Evet doğru, aferin gibisinden. Şu bizim için uygun olabilir. iki saniye boyunca aferin ya da doğru diyelim. Aferin. Doğru cevap diyelim sadece. Doğru cevap şeklinde doğru cevap diye yazı yazsın. Ondan sonra puanımız, puan verelim değil mi? Ee, yine değişkenler sekmesinden şu, şu ikinci kod bizim için uygundur. Çünkü değişken puan değişmesi gerekiyor ya, bir kadar değiştir. Hemen puanımı seçiyorum buradan. Kaç puan olsun? Her soru beş puan olsun. Bu şekilde e, ne yaptım? beş puan vermiş olduk. Ve puanımız doğru cevap da bu şekilde olacak. Peki yanlış cevap, e, doğru değil de yanlışsa, değilse kısmına ne yazacağız? O zaman da ne diyeceğiz? Yine görünüm sekmesinden yanlış cevap desin. Yanlış cevap diye yazsın. Ve puanım, burada da puan kıralım mı? Yanlış cevap olduğunda puan fazla kırmasak daha iyi. Biraz puan kıralım. Biraz şey olsun. Ee, zorlaştıralım değil mi? O anlamda biraz puanımızı kıralım. Her yanlış soruda iki puan, eksi iki puan olsun. Eksi iki puan kırsın. Her yanlış verdiğimiz cevabı, verilen cevabı da iki puanı alalım.
Her bir yanlış cevap iki puan düşsün. Ama her bir doğru cevap beş puan. Bu şekilde doğru da tamamen bu beş puan, iki, eksi iki puan bunlar sizin isteğinize göre değişebilir. Şuradaki bekleme süreleri iki saniye dedim ben. Siz farklı saniyelerde bekletebilirsiniz. Doğru cevap ya da yanlış cevap yazısını. Tamamen sizin isteğinize kalmış. Ama soru numarası beş değişmez. beş tane soru var çünkü. Ha, siz listesinde beş tane soru değil de on tane soruyu soruyorsanız buraya on yazmanız gerekiyor. O şekilde değişir. Siz kaç tane soru soruyorsanız. Oradaki değerler ona göre değişiyor. Şimdi burada buraya kadar tamam. Ne yapıyoruz bundan sonra? İşlemimiz birinci soruyu sorduk. Ona göre cevabımız doğru ya da yanlış durumuna göre işlemlerimizi yaptık. Ve ikinci tura geçmesi lazım. Bir sonraki soruya geçmesi lazım. E bir sonraki soruya geçebilmesi için soru numarası bir artması lazım. Hemen şunu alıyorum bakın. Eğer koşulunun dışına, döngünün içine ne, ne diyorum? Soru numarasını bir kadar değiştir. Yani ikinci soruya geç. Soru birdi. Bir kadar değişince iki olacak. Ve ikinci soruya geçti. Tekrar döngü başa dönüyor. Ve soru numarası ne oldu? iki oldu. Soru numarası iki, yani beşten hala küçük. Aynen devam ediyoruz. Soru numarası iki. Sorular listesindeki iki numaralı soruyu sor. Sonra cevaplar listesindeki e, benim cevabım cevaplar listesindeki iki numaralı cevaba eşit mi? Yani soru numarası iki ya zaten. Cevaplar listesindeki iki numaralı cevaba eşit mi? Eşitse doğru de ve puanımı beş artsın. Sonra e, yanlışsa eğer yanlış de, puanımı iki azaltsın. Bu kadar. İşlem döngü tekrar tekrar bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bakın bu haliyle bir çalıştırıp görelim. Evet. dört artı beş dokuz. Doğru cevap. Hemen bir sonraki soruya geçiyor. Bakın puanım beş arttı. Soru numarası iki oldu. İkinci soruya geçti. Burada yanlış cevap veriyorum. Yanlış cevap dedi. Bakın puanım üç olacak. Evet. Eksi iki yaptık ya. iki puan düştü. üç oldu. Soru numarası üçe geçti. altı eksi üç. Doğru cevap verelim. Soru numara, cevap, puanım sekiz olacak. Evet. beş puan arttı. sekiz oldu. Soru numarası dört oldu. iki çarpı beş on. Doğru cevap. Soru numaram beş oldu. beşinci soruya geldik. Buna da doğru cevabı verdim. Evet. on sekiz puan aldık. yirmi beş üzerinden beş tane soru olduğu için. Soru numaramız, soru numarası altı olduğu için, soru olmadığı için işlem bitti bilgi yarışması. Ha, soru numarası altı olduğunda sahnem değişsin. Yani game over sahnesi, yani oyun bitti sahnesi, yarışma bitti sahnesi gelsin arkadaşlar. Arka planını değiştirelim buna göre. Onu nasıl yapacağız? Hemen şurada bir koşul yapacağız yine arkadaşlar. Ee, bir haber salma koşuluna göre de arka plan sahnemiz değişecek. Hemen e, olaylar sekmesinden bir haber salma işlemi yapacağız. Öncelikle bir koşul yapacağız. Koşula göre haber salacağız. Eğer koşulu, bakın hemen soru numarasının altına eğer operatörler sekmesinden bir eşitlik yapacağız. Eşitse ne eşitse e, soru numarası işte İlgili soru numarası beşten büyükse ya da eşitse ya da sorular bittiyse gibisinden bir işlem yapabilirsiniz arkadaşlar burada. Şunu yaparız. beşten büyük altı olacak ya. Eğer soru numarası altıya eşitse soru numarası hemen alıyorum buradan. İşte soru numarası altı olduysa ne yapsın? Haber bitti haberini salsın. Hemen şuradan olaylar sekmesi altından haber bir, haber bir haberini salsın. Ee, bu haber bir biliyorsunuz değiş, bu haber salmada bu haberi ismini siz şu yeni haber e, sekmesine tıklayarak yeni bir isim belirleyebiliyorsunuz. Ya da varsayılan olarak kendi haber bir diye ismi kalabilir arkadaşlar. Tamamen size kalmış. E, bu isim değişikliği, buradaki haber haberin isminin değişikliği. Bu şekilde soru numaram eğer altıya eşitse, soru numarası altı olduysa ne yapsın? Haber bir haberini salsın. E, ve burada e, soru numarası gizlensin. Gizlensin diyebilirsiniz mesela. Onu yapabiliriz. Burada nasıl yapacağız? Nasıl bir işlem yapacağız? Onu e, şuradan değişkenler sekmesinden şuradan şunu alabiliriz. Bakın değişkenini gizle. Hemen soru numarası değişkeninin gizlensin. Değişkenler sekmesinden ilgili değişkenin altındaki dört tane kodum var zaten. Kod bloğu var. Oradan en sondaki kod bloğu bizim işimizi görüyor arkadaşlar. Bu şekilde e, puanımız da gizlensin. Puan değişkenimiz de gizlensin mi? Yok, gizlenmesin. Puanımız görünsün değil mi? Puanımız, en son puanımız, başarı puan skorumuz görünsün yani. Bu şekilde arkadaşlar e, arka planı değiştireceğiz şimdi haber salma işlemine göre. Hemen sahne kısmına geçiyorum. Haberi oradan saldım ya. Hemen olaylar sekmesinden saldığım haberi burada yakalamam gerekiyor. Haberin ismi neydi? Haber bir. Bu gelen habere göre ne yapacak? Arka plan değişecek. Kaç tane arka planımız vardı? Bir yarışma isimli bir arka plan, bir de oyun bitti isimli arka plan. Oyun bitti arka plana gelecek. Hemen şu bitti, oyun bitti dekoruna geç kısmı yeterli bizim için. Ama başlangıçta tekrar e, yarışma dekoruna gelebilmesi için şunu da kullanmamız gerekiyor. Yeşil bayrağı tıkladığımda, oyun tekrar başladığında ne yapsın? Yarışma dekoruna geçsin tekrar. İşlem bunu, bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada e, bir işlem daha var. Mesela soru numarası değişkenini gizle. Bu numarayı gizledik ya. E, bunu burada farklı bir şey yapmamız lazım. Burada ilk soruda, ilk yarışmada mesela açtık. İlk yarışmada soru numarası e, gizlenir. Sonra iki, görünür ve gizlenir yarışma bittikten sonra. İkinci defa yeşil bayrağı tıkladığında, ikinci defa yarışma başladığında bu görünmez. Görünebilmesi için burada gizle dedik ya.
Şu kodu da, şu kod bloğunu da başlangıç kısmına koymamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle şuraya koysak, puandan sonrasına koysak yeterli. Soru numarası değişkenini göster. Çünkü burada gizledik ya. Burada göster demezsek ikinci defa tekrar görünmez. Birinci de görünür ama ikinci defa görünmez. Gizlenmiş oluyor çünkü.